Arkadaşlar sizlerle bugün yine bu ay Brawl Stars demişim arkadaşlar, Minecraft oynayacağız. Ben çekiyorum arkadaşlar, çok eğlenceli olduğunu eminim. Şimdi bir videoya geçelim bayağı. Ya of, eşyalarım kalmadı ya. Arkadaşlar bakın, hiçbir eşyalarım kalmadı. Çünkü sandık açmıştık arkadaşlar. Sonra maalesef eşyalarım yapmak zorunda, takip edebilirlerdi. Şimdi az durun arkadaşlar. Ya of, bir köy bulmam lazım ya da şehir bulmam lazım ya. Ya şehir burada ne geçsin arkadaşlar. O ne? Ben yanlış görmüyorsam arkadaşlar. Orada bir Türk bayrağı var. Arkadaşlar yoksa Türkiye'ye mi geldik? Bence Türkiye'ye geldik arkadaşlar. Vay! Baksana arkadaşlar, Türk. Bakın Türkiye geldi. Türk bayrakları koymuşlar. Bakın sadece burada Türkiye var. Full koymuş. Helal lan size. Ama bu şehir çok kötü arkadaşlar. Türkiye'miz her şeyimiz ama arkadaşlar burayı başkan yardımcısı olacağım ve bu Türkiye'yi düzenleyeceğim arkadaşlar. Belediye başkanı bulup geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldik galiba. Burada bayrakları var yine ve belediye başkanı yazıyor. Hemen gidiyoruz. Selamünaleyküm. Siz kimsiniz?
Ben belediye başkanıyım.
Tamamdır. Şimdi belediye başkanı mısınız? Buna burada belediye başkanı yardımcısı yazıyor. Yalancı mısınız lan?
Tamam tamam, özür dilerim. Belediye başkanı değilim mi? Yardımcısıyım.
Tam burada ne yazıyor? Bir kahraman. Bekleyin arkadaşlar, yağmur yağdığı için ben de şey kapattım şeyi. Evet, şimdi videomuza geçiyoruz. Belediye başkanı nerede peki?
Aşağıda.
Tamam. Hadi gidiyorum. Dur dur, burada ne yazıyor? Belediye başkanı aşağıda diyor. Oo. Bayrak yapmışsınız. Gelebilir miyim?
Gel gel.
O ses ne lan? Ne oldu sesinize? Bu ne lan simsiyah? Ne yaptınız oğlum buraya? Sen kimsin oğlum?
Ben belediye başkanıyım.
Senin sesin var ya. Şimdi tövbe estağfurullah. Hadi videomuza başlayalım. Siz kahraman arıyor musunuz? Asker arıyor musunuz?
Evet, arıyorum.
Acaba şey nerede? Ne yapacağız? Ne oluyor ki? Ne oluyor? Ne oluyor? Asker olunca ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Hiçbir şey yani.
Bir...
Sesim kısıldı. Bekleyin.
Evet sesim. Ha, çıkış sesi çıkıyor. Olamaz.
Heh, sesim güzeldi. Şimdi bize Amerikalılar saldıracak. Yani biz onlar bize saldırmadan biz onlara saldırmamız lazım. Yani asker arıyoruz.
Tamam. Şimdi ben miyim asker? Ben mi olacağım? Evet sensin. Sen katıldın buraya ve sorumlusun. Tamam, ben asker olmak istiyorum zaten.
Sandıklarda eşyalar var.
Bakayım. Sandıklarda eşya varmış. Bunlar mı? Of. Bunlar var. Neyse. Lazım olur. Altın, altın ne yapayım ben, neyse. Belki blok çıkarım diye yapmışlardır. Şimdi şu patatesi alalım. Ha, şunu da alalım. Ha dur. Yerini sanmadık lan, Amerika nerede? Affedersiniz de Amerika nerededir? Çok uzaklarda. Yani onu trenle gitmeniz lazım. Yani tren yarın 8'de gün doğumunda da gidiyor. Yani bugün gidemezsin. Yarın gidersin. Tamam. O zaman arkadaşlar öbür videoda Amerika'ya gideceğiz. Ve onlar bize saldırmadan biz onları saldıracakmışız. Amerika'yı yerle bir edeceğiz arkadaşlar. Onların bayraklarını yıkacağız. Çünkü onlar bizim bayraklarımızı yıkacaklarmış. Onlar bize saldırmadan biz saldıracakmışız. Artık koşmayacağım. Koşunca da şey oluyor ya. Şimdi o zaman arkadaşlar yarınmış. Yani öbür videoda Amerika'ya gideceğiz. Şimdi evlere bakalım bakalım. Neler varmış. Ah. Bari tarlayı toplayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın bu videoyu yarın, yani şu an pazartesi arkadaşlar. Şu an pazartesi. Ben bu videoyu yarın atacağım. Yani salı günü atacağım arkadaşlar. Yani çarşamba günü değil. Arkadaşlar perşembe günü Yamarka'ya gideceğiz. Hazırlanın. Yani çok maceracı olacak arkadaşlar. Macera kaçırmayınız. Ye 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 ye. Yedik.